Bir laf işitmiştim, yani bu batılı çok düşünenlerden bazı böyle ekstra sözler zuhur eder. Diyor ki asıl dostun felaketine üzülen değil. Çünkü herkes üzülür birinin felaketine normal şartlar altında. Asıl dostun saadetine sevinendir. Bizi bir kez sanıp ey gam yok etmekten hazer kıl kim, cihanı yok iken var eyleyen Allah'ımız vardır. Bir diğer gazelinde de aynı şekilde Allah'ımız vardır redifini tekrar ediyor. Bizi kimsesiz zannedip, zayıf, zavallı görüp üstümüze üstümüze geliyorsun ey gam, bizi yıkacak gibi falan. Sakın ha, sahipsiz değiliz. Cihanı yok iken var eyleyen Allah'ımız vardır. Hiçbir şey yokken var eden Allah'ın kuluyuz. Hazreti Mevlana'nın bir kelamından bahsedilir. Ya Rabbi deyip elini açınca benim büyük derdim var deme. Derdine dön ve de ki benim büyük Allah'ım var. Belanın Allah tarafından sana gönderilen bir nimete ambalaj olduğunu anlamalısın diyor. Öyle anla, kavra diyor. Boşuna gelmez. Yani e, sen, senden intikam almak için bela gelmez yani. Allah mümin kuluna, sevdiği kuluna bela gönderir bazen. Derdü bela kemendi mahbuptur der eskiler. Dert ve bela sevgilileri çekmek için atılan kementtir. Peki nedir bunun içindeki nimet? Büyük bir nimet vardır. Dostu çekerler bela ile. Nitekim diyor sen o çalıdaki dikenlere baktın beğenmedin ama Mayıs ayında gül gelince gördün ki diken gülün habercisiymiş. Bela diken gibidir, gelecek nimet de güldür. Bunu böyle bil, böyle kabul et. Cenab-ı Hakk'ın yarattıklarındaki hikmeti ya da bunu Erzurum İbrahim Hakkı'ya söyletirsek ne der? Hak şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler.
Hayreyler, zannetme ki gayreyler.
Arif onu seyreyler, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Sakın terki edepten kû mahbubi hudadır bu, nazargahı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu. Habibi Kibriya'nın habgahıdır fazilette, tefevvuk kerdeyi arşı Cenab-ı Kibriyadır bu. Bu hakin pertevinden oldu deycure adem zail, amadan açtı mevcudat çeşmin tutiyadır bu. Felekte mahı nevbabu selamın sine çakidir, anun kandilidir hur matlai nuri ziyadır bu. Müraat-i edep şartıyla gel nabi bu dergaha, mataf-ı kutsiyandır bu, segâhi enbiyadır bu, diyor. Birer cümleyle Türkçeden Türkçe'ye tercümesi şu olabilir. Sakın edebe aykırı davranma çünkü Hazreti Peygamber'in makamına geldin. Burası fazilet cihetinden arşın üstündedir. Gökteki yeni ayın dünya etrafında dönüp durması dahi buraya olan muhabbetin bir tezahürüdür. Bu kapının bağrı yanık dervişidir ay ve güneş. Buranın toprağının ışıltısıyla yeri bütün mevcudat, bütün yaratılmışlar Yokluk karanlığından varlık aydınlığına çıkarıldılar. Terfi ettiler, yokluktan varlığa onun hatırına çıktılar. Levlake levlake lema halaktul eflak diye meşhur bir hadisi kutsi'de bilindiği üzere sen olmasaydın hiçbir şey yaratmazdım buyruluyor. İşte o hadisi şerifi de şairane izah ediyor adeta ve son beyitte.